altı Ağustos iki bin yirmi dört Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi biz güne başlarken ayın Başak Burcu'ndaki seriyle başlıyor olacağız. Ee, dün neredeyse akşam üzerinden itibaren e, ayın Aslan Burcu'nda ve boşlukta ilerlediği zaman diliminden sonra güne merhaba dediğimiz zaman diliminde ay Başak Burcu'na geçiyor olacak. Başak Burcu değil, değişken ve toprak elementi bir burç ve Ay Başak Burcu'ndayken e, her zaman her şey en mükemmelini ve en iyisini istediğimiz ve buna ulaşmak için de uğraşıp didinecek olduğumuz bir enerji çalışır. Derli toplu olmak, hayatı düzenlemek, her şeyi planlamayı seven bir enerjiyi aktif etmenin yanında doğamızda güvenli olma konusuyla alakalı bir enerji çalışacak. Keskin zekamız sayesinde küçük ayrıntılara dikkat eden ama eleştiren ve sorgulayan yanımızda ortaya çıkıyor olacak. Detaylara inmekten hoşlanıp her ayrıntıyı dikkatlice mikroskop altına alırcasına inceleyen bir yanımız çalışacak. Evimizi, ofisimizi, arabamızı temiz ve bakımlı tutmak, derlemek, toplamak, hayatımızdaki dağılan alanları daha derli toplu hale getirmek. Bu iş yerinizdeki klasörlerinizi toplamak olabilir, bu evinizdeki dolapları yerleştirmek olabilir, e, çekmecenizdeki bulunan evrakları e, düzene koymak olabilir. Ama bir şekilde toplanacak ya da derlenecek alanlarınızı derleyip toplama teması uygun bir şekilde e, çalışacaktır bu süreçte. Aynı zamanda işkolik ve çalışkan da oluyor olacağız. Hatta ne kadar çok çalışırsak çalışalım, ee, yine de işimizde yeteri kadar iyi olmadığımızı düşünüp durduğumuz ya da yeteri kadar çalışmadığımızı düşündüğümüz bir enerji de aktif olacak. Kendimizi huzursuz eden bir yapıda olacağız. Çünkü ay e, Başak Burcu'ndayken biraz içsel huzursuzluğun artmasını sağlar. Bu da iç huzuru sağlamakta güçlenice, güçlük çekecek e, olduğumuzu anlatırken e, aynı zamanda e, eleştiren, analiz bulan e, bir enerji de ortaya çıkıyor. Ya zaten ay Başak demek her şeyi eleştirmek demek. O yüzden ayın Başak Burcu'nda olduğu dönemde daha eleştirel yanımızın ortaya çıkmasına şaşırmayın, şaşırmayın. Yani bu iki buçuk günlük süreçte biraz daha hayata bu şekilde baktığımız bir enerjinin aktif olması demek. Ve hizmet tarafımızda çok güçlü çalışacak. Hizmet etmek, fedakarca, kendimizi işe adayan, yanımızdakiler için her gözümüzü kırpmadan her şeyimizi verebilen bir yapıda olup o tarz bir hizmet Enerjisini çalıştırmak da beraberinde gelecek tabii ki. Ayaklarımızın maddi ve manevi anlamda, duygusal anlamda da sımsıkı yere basması demektir Ay Başak enerjisi. E, fakat bu iki buçuk günlük süreçte duygularımızı analiz etmekte çok fazla zaman harcayıp belki de yaşamamız gerekeni kaçıracak olduğumuz enerjiler de aktif olacaktır. Dikkatli olalım lütfen. E, bu süreç duygularımızı açıklamak için çok böyle romantik bir süreç değil. Hatta duygularımızı açıklamakta bile zorlanabiliriz. Sevgi konusunda bile çok mantıkla yaklaşan bir enerji, enerjidir bu. E, aşkı çok ciddiye almak e, ama huzursuzluğunu buraya da yansıtan bir ilişki, bir enerji. Nasıl mesela e, ilişki benim benim için yeterli o midir, değil midir? E, sorgulayacak olduğumuz, e, karşımızdakini sürekli böyle analiz edecek olduğumuz e, bir e, şey ama bunun yüzünden bazen mutluluğu bile kaçırmamıza neden olabilen durumlarda yaşanacaktır tabii ki. Ee, yalnız bu şıp sevdi bir enerji değil. Yani bir sevgiliden diğerine koşayım. Hayır, öyle bir enerji değil. Çok zor beğen, beğenme enerjisidir. Ay Başak inceleyip sık dokur ama e, Ay Başak'tayken eğer bir ilişki konusunda birine karar verdiysek de bilelim ki bu ömürlük olacaktır. Böyle bir enerjiyi de e, çalıştırıyor e, tabii ki. Ayın Başak Burcu'na geçmesiyle beraber e, önce Venüs'le sonra da Merkür'le e, Ayın e, kavuşumu e, devreye girecek. E, bu da e, en e, gözle görülür e, şekilde e, cana yakın sempatik bir enerji ortaya koyacağımızı, daha arkadaş canlısı, daha sevimli bir enerji e, olacak olduğumuzu anlatıyor. Fakat e, bu görünüm Başak Burcu'nda olduğu için asla ilk adımı e, biz atan tarafta olmuyor olacağız. Karşı taraf da atsa da gene ince eleyen, sık dokuyan e, bir enerji çalıştırıyor olacağız ama e, hissi, düşüncelerimizin hislerimizden daha ağır basacak olduğunu da unutmayalım. E, şimdi aynı burçta Merkür de var ve Ay Merkür'le de kavuşum yapacak. E, Ayın Venüs'le ve sonra Merkür'le kavuşum yaparak e, ilerleyecek olması yoluna eski sevgilileri aklımıza getirebilir. Ya da eski sevgililerimizin aklına biz gelebiliriz ve bir iletişim kurma durumu söz konusu olabilir. İşte bir mailleşmek, mesajlaşmak, aramak, sormak, yazmak, çizmek gibi e, enerjiler burada çalışabilir. Eski sevgililerin geri dönme durumu söz konusu olabilir. E, döneyim mi? Valla ex'ten next olmaz diyorum ben her zaman. E, ex'in bana faydası olsaydı adı ex olmazdı zaten. Hala hayatımda olmaya devam ederdi. Ama demek ki bir faydası olmamış ki, karşılıklı olarak aslında birbirimize bir faydamız olmamış ki bitmiş bu ilişki, değil mi? Şimdi bir daha e, aynı yemeği tadını biliyorsunuz ama o yemeğin e, tadından hoşlanmamışsınız. Bir daha gidip aynı yemeği yer misiniz? Yemezsiniz. E, o zaman e, ekse geri döneyim mi? Yani sen bilirsin tabii. Karar sana ait. Sonuçta bu hayatta senin hayatın, senin kadersel döngün. E, ama benim e, kişisel olarak e, düşüncem bu şekilde olduğu için ben çok tavsiye etmiyorum e, açıkçası. E, gene bu tarz durumların yaşanabilecek olduğunu anlatıyor. Biliyorsunuz artık Merkür Retro, o yüzden anlaşmalar, sözleşmeler, konuşmalar için uygun bir zamanda değiliz. Zihnimizi geliştirmeye önem verebiliriz. Öğrenmek istediğimiz, okumak, araştırmak istediğimiz konulara daha çok eğilebiliriz. Yarım kalmış konuları tamamlamak adına bu enerjiyi çok rahat değerlendirebiliriz. Eleştirilere karşı biraz hassas olabiliriz. Dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Ee, hani en küçük bir şeyden alınmayalım. Ee, ama biraz daha enerjiyi dengeli kullanmakta e, fayda var. Her duyduğumuza inanmayalım. E, çünkü yanlış bilgiler, Merkür Retro, yalan dolan haberlerin ortada dönmesi, iletişimde yaşanabilecek aksaklıklar, yanlış anlaşılmalar, yanlış bir şeyin yanlış okuyup bile aktarılabilecek durumları anlatırken, o yüzden ne olur iyicene araştıralım. E, spekülatif, asılsız, doğru olmayan her türlü bilgiden uzak durmaya özen gösterelim. Başak Burcu, Merkür Retro, Ay burada, Mer- Venüs burada. Ee, biraz e, boşaltım sistemimize, iç organlarımıza, bağırsaklara dikkat edelim. Bugün yediğimize, içtiğimize dikkat edelim. Midemize dokunacak, bağırsak ve mide düzenimizi bozabilecek tarzda bir şeyler yemekten uzak duralım e, lütfen. E, daha e, hafif, e, bizi yormayacak şeyler yiyip içmeye dikkat edelim. E, bu şekilde e, bu süreci e, geçirirsek faydamız olacaktır tabii ki. Ve akşam saatlerinde Ay Mars karesi devreye girecek. Sakarlıklara, kazalara açık olduğumuzu anlatırken agresyonel bir enerjinin çalışacak olduğunu unutmayalım burada. Ee, çok pek serin kanlı bir enerji değil bu enerji biliyorsunuz. Ee, burada e, kavga enerjisini e, anlatıyor. Ee, ters bir e, yanlış algılamanın yaratacak olduğu olumsuzlukları anlatıyor. E, değişken bir ruh halinde olmak, huysuz ve alıngan olmak, kendine aşırı düşkün olmak gene sağlık sorunlarını da beraberinde getiren bir e, görünüm ama bununla beraber çabuk kızan ve hislerimizi belli eden de bir görünümde oluyor olacağız. Sabırsız, toleranssız, agresif kişilerle karşılaşabiliriz. E, ya da bu tarz olaylar etrafımızda olabilir. Lütfen sağduyulu davranmaya, e, kendimizi biraz daha kontrol e, etmeye e, özen gösterelim. E, sakin kalmanın çok önemli olduğunu gösterecek bu akşam saatlerindeki e, bu enerji. Tartışmalardan, agresyondan, kavgalardan uzak duralım, çatışmalardan uzak durmamız gerektiğini anlatıyor. E, evde, yolda, araçta e, sakarlıklara ve kazalara karşı dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen.
E, bu süreçte gene yangın haberleri falan bir yerlerden e, duyma ihtimalimiz e, söz konusu olabilir. Bizi üzebilecek, bizi tatsızlığa sürükleyebilecek konular gündemimizde yer alabilir. O yüzden biraz kendimizi gergin, agresif hissedip bir yere saldırma ihtiyacı içinde hissedebiliriz. Lütfen sağduyumuzu kullanalım. Burada sağduyuyu kullanmanın çok çok önemli olduğunu unutmayın. E, ne kadar çok sağduyulu e, davranırsak o kadar iyi olacaktır. E, dediğim gibi bizi agrese eden, bizim tansiyonumuzu yükselten, bizi yoran, bizi manipüle eden e, her türlü kişiden, konudan, durumdan, olaydan uzak durup e, baktınız hani olmuyor, o zaman kendi alanınızda kalın. E, bugünün akşam saatlerinden itibaren çok sosyalleşmeyin, çok insanlarla bir arada kalmayın. İkinci yarısında çok aktif olacak çünkü bu görünüm. E, kendi alanınızda kalın, kendi bölgenizde kalın. E, spor yapabilirsiniz. E, hoşunuza giden bir hobinizle ilgilenebilirsiniz. Dizi izleyin, film izleyin, kitap okuyun. Kitap okumuyoruz toplumca. Kitap okuyalım lütfen. Bol bol. Günde yirmi sayfa çok da fazla değil aslında. Sadece günde yirmi sayfa okusanız senede o kadar çok e, sayıda kitap ediyor ki e, gerçekten e, bu bizim e, kendimize bakış açımızla beraber hayata bakış açımızı da değiştirecek e, çok önemli bir etken olacaktır. Kitap okuyalım lütfen. Evet, bugün enerjisini yumuşatmak adına sadaka verebilirsiniz. Sokak hayvanlarına, barınaklara lütfen yardımda bulunun. Ağaç dikin, e, ağaç dikebilirsiniz. E, Tema Vakfı'na yardımda bulunabilirsiniz gibi enerjileri çalıştırmak da gene gerçekten harika olacaktır. Evet, bugünlük de benden bu kadar olsun. Sevgi, sağlık ve huzurla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Lütfen bu videoyu izletin ve çevrenize e, <laughs> izleyin ve çevrenize izletin. E, yorum beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi de kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.